Sevdiğim işi yapıyorum, çiçeklerimi dikiyorum. İrfan Dinç'i de seviyorum, başbakanımızı, Tayyip Erdoğan'ımızı, hepsinde de mutluyuz.
Çankırı girişinde karayollarımız bir kaldırım çalışması yaptı. Biz de Çankırı Belediyesi Park Bahçeler olarak orta refüjümüzü kışa hazırlamak amaçla kışlık çiçeğimizi, yeşillendirmemizi gerekeni yapıyoruz. Begonda, karanfil, yani her tür çiçekten dikiyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Bir tek orta refüj değil, Çankırı'nın bütün yeşil alan yerlerini güzel kışlık çiçekler dolandıracağız, yeşillendireceğiz. 350 bin. Çankırı Belediye Başkanımız İrfan Dinç, Çankırı'ya hizmet etmekten, Çankırı halkına hizmet etmekten gurur duyuyor. Artı biz de Çankırı halkı olarak İrfan Dinç'ten gurur duyuyoruz. Başkanımın bize verdiği görevlerden yapmaktan mutluyuz ve gururluyuz.
Ama şimdi de bura bitti yalnız.
Ahmet lan.
Başkanımız bize bu işi verdiği için çok mutluyuz. Çiçekleri çok seviyoruz. Çankırı'mız güzelleşiyor. Teşekkür ederiz İrfan Dinç'e.
Sevdiğim işi yapıyorum, çiçeklerimi dikiyorum. İrfan Dinç'i de seviyorum, başbakanımızı, Tayyip Erdoğan'ımızı, hepsinde de mutluyuz. Hem sevdiğim işi yapıyorum, hem para kazanıyorum. İrfan Dinç de bize yardımcı oluyor.